Evet Onur Bey, tıraş olmuşsunuz, saatler olsun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol. İyidir vallahi. Sen nasılsın, iyi misin?
Bir şükür hamdolsun. Karnın aç mı?
Aa, karnım aç İyi.
Yemek yedin sen değil mi? Demin pilav vardı ama sonra yeriz değil mi?
Tabii.
Sonra salam var. Yumurta var. Aç bitir. Yok galiba salam var. Sonra turşu suyu var Onur. Yeriz değil mi sonra? Menemen yaparız bize. Domatlı falan. Of. Rendeleyeceğim onu böyle löp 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 löp. Değil mi? Onur nasıl gidiyor?
İyi gidiyor vallahi. Nasılsın ya?
Nerede kalıyorsun?
Bu aşağıda dedemlerin orada oturuyorum ya.
Ha.
He.
Ya, hastaneye gidiyorum sanıyordum. Kalıyor.
Hastaneye gittim birkaç sefer. Özel güvenlikte sorun varmış. Zavallı denilen bir arkadaşın yerine elektromanyetik sistem robot diye bir elektronik evlatlık çocuk almışlar.
Hı. Evet, tamam.
Murat Subay diye bir mekan bulundu.
Hı.
Ondan sonra birkaç sefer gittim Kömürcü İsmail abinin yanına.
Hı.
Kömürcü İsmail abinin yanında AYC 409 yok yalan söylüyorum vardı. Dedim gideyim bakayım bizim Erhan Meran orada mı diye falan.
Hı.
Adamı yakalayıp tutuklayıp cezaevine atmışlar. 10. ayın 29'u 1984, 1322 günü. Amcasının oğlunun istihbarat örgütü Murat Asubay Polat Alemdar'ım ki ben de bahsedilen partiden atıldığı için
Hı.
evlatlık çocuk ardından dolayı DS1 insip sigaramı kötü Allah'ında kalk diye siktir olup gitti.
Evet.
Bir bakın kalkıyor siktir olup gidiyor. Adamlar beyinsiz bir yaratığı arıyorlarmış meğersem benmişim.
Hı.
Adama bakıyorum bakıyorum abi dedim o arkadaş benim sana da şaka yaptı galiba dedi. Oğlum dedi o arkadaş sensin. Burası dedi Amerika'ymış amına koyayım dedi. Ben dedim Amerika olduğunu bilmiyorum sanki dedim. Birkaç sefer sıçmaya çalıştım. 1 milyon lira da falan filan bana bakıyor dedim. Ondan sonra ayağa dedim bir kalktım 5 milyon, bir sıçtım bir 50 milyon, bir kaçtım 1 milyar, 100, 200, 1500. Baktım bende daha 5 milyon para var.
Eh,
Ulan burası neresi dedim. Kafama bir takıldı bir gittim Amerika'da Jersey yok mu Amerika'da? Şeyler var oyuncakların yanında böyle dönüyor kirazlar mirazlar.
ne onlar? Kirazlar mı?
Paraların dünyanın en büyük kumarı. Ondan bir oynadım bir baktım lavuk çakalmış meğerse. Allah belanı vermesin. Normalde gidiyor ha.
<laughs>
Kolu bir çevirdim birader korkudan. Öyle oğlum diyorum Amerika'dan Tepecik Tenekeli Mahallesi burası diyor. Ulan dedim saçma sapan konuşma.
Hı.
Tepecik Tenekeli Mahallesi'nde volkanlar var, deliler meliler tanıdık diye hepsi benim arabam. Bir kendime geldim. Senin dedi burada annen mi dedi Özlem Güneş diye. Ulan orospu çocuğu. Benden ne uğraşıyorsun diyorum kendi kendime. Şeytan mısın nesin? Şebek gibi.
Tabii on şey küfür etmeden konuştu Onur.
He.
Ayıp olmasın.
Kendime bir geldim. Şeyde mezarlarda Kerim abinin mezarını yapıyor.
Hı.
Bu kim falan bu? Ne bileyim ben abi. Oğlum ben Antonio Quick'im millete. Ne koyayım ne koyayım, oradan birisi bir şey diyormuş gene.
Hı.
Yüzyıllardır. Ondan sonra bir tane mezarın birini gösterdiler. Özgür Ercik midir nedir diye. Tiplemesi bana benziyor. Lavuk meğersem benimle dalga geçmiş. Makarasına arkadaşmış misali. Kameraman tesisat Cevdet Kelle'ydi.
Evet. Evet.
Ondan sonra adam da bana dedi, birader dedi, bir canlanıyormuş. Fotoğraf var böyle mezarın üstünde. Bu o arkadaşım diye.
Hı.
Ondan sonra 95-77'de çalışır hale geldik. Çamaşır makinesi bozulur bozulur Onur diye bir tane çocuğun birini öldürürüz dedi. Kendimiz dedi Titanic'le gidiyorken Amerika'da falan zannederiz dedi.
Hı.
Biz dedi Türkiye diye biliyorduk burayı dedi. Anlamadım abi ben. Birkaç sefer şaka yaptım diye. Ondan sonra adam bana döndü, ben dedi Türk dedi çocuğu halis malis dedi Onur'um ya dedi. Sen kimsin dedi. Ha ne Onur lan dedim ben de. Ben baktım GMMC cins muhabbet ediyorum lan dedim Amerikan çocuğuymuşum neymişim falan.
Hı.
Can bana mıyım abi dedim ben de normalde. Öyle kurtuluyoruz yani ameliyat ameliyat olur senin bildiğin gibi. 19 Cahit diye.
Hı.
Ondan sonra abi dedi biraz daha düşünürsen buradan 95-77'de arkadaşlara da söyleyeceğim, seni de elden ayaktan alacaklar. Mecidiye Karakolu, Moral Subay, polis, jandarma abi. Oğlum polis sen jandarmayı ne karıştırıyorsun lan dedim ben kendi kendime. Oğlum kendimize geldik biz. Sonra biz de Titanic'i dedi batırmadık dedi. Anlamadım abi dedim ben. Ondan sonra çok dedi sakat dedi bir adam mısın Özcan abim mi dedi, ne dedi, seni de bulmuş dedi. Oğlum Özcan abim benim lan, manyak manyak ne konuşuyorsun, it oldu it dedim. Benim ismim nereden biliyor? Antonio Hazreti Muhammed. Döndüm döndüm saymadığım adam kaldı Özcan. Ha dedim o arkadaş benmişim dedim. İyi dedi Necla ablanın oğlu dedi 10. ayın 29'u 1984 dedi. Temin dedi bir şey söyledim. Bunlar hepsi bizim dedi götümüze gitsin diye. 35 ve U 2061 ile Pioneer 1985 kaç yapıyor birader dedi. 199 milyar yapıyor birader dedi. Ya dedi manyak adam dedi.
Evet. Evet. Hı.
Özgür Ercik'ten senin dedi ağzına dedi tükürdüğüm zaman dedi. Tepecik Tenekeli Mahallesi'nden kahvenin üstünden çıkarken Onurmuş misali dedi. Kim öldürdü yapıyor birader dedi.
Hı.
Seni dedi öldürdü yapıyor. Oğlum dedi kendi kendine ne konuşuyorsun lan dedi. Bomboş bir mezar bulmuşsun. İçinde dedi bir tane lavuk var. E dedim ben de. Necdet Döven abim var ya dedi şaka yapmış. Bu dedi arkadaşlar dedi sen misin? Ne biçim dedi. Bir fotoğraf makinesi dedi. Fotoğraf makinesi değil birader dedim. Arkadaş dedim 2061 ile acayip hayvan sendromuna. Her işi varmış her anasını.
Tamam Onur, tamam. Neyse onu sohbeti burada bitirelim değil mi? Güzel sohbet ettin, sağ ol, teşekkür ederim.
Ha.
Bunu kesiyorum burada. Değil mi? İnternetten açacağım, yayınlayacağım. İzin veriyor musun?
Tabii tabii tabii.
Tamam. Birazdan izlersin, tamam. Yani sen hadi bay bay diyelim. Hadi görüşürüz.
Bay bay.